Dermatoloji uzmanı Doktor Hande Ulusal geliyor. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar, hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız Çağla Hanım?
İyiyiz. Gözlerimiz kamaştı.
Ay, çok teşekkür ederim. Benim de öyle.
Güzelliğinizden maşallah. Teşekkür ederim.
Maşallah.
Evet.
Siz de öylesiniz.
Sizde olmayan kırışıklıklar neden oluşur <laughs> diye başlayayım ben şimdi. Kırışıklıklar neden oluşur? Böyle bir başlayalım. Cilt güzelliğimizi, sağlığını konuşacağız. Buyurun.
Evet, e, öncelikle aslında biraz derinin yapısından kısaca bahsetmek isterim bununla ilgili.
Tamam.
Şimdi bizim derimizin epidermis dediğimiz bir üst tabakası, bir de dermis dediğimiz orta tabakası var. Zaman içerisinde bu tabakalarda bir takım değişiklikler oluşuyor. Mesela epidermis dediğimiz üst tabakada hücre sayısında bir azalma meydana geliyor. Orta tabakada yani dermiste de kolajen, elastin, hyaluronik asit gibi maddelerimizde bir azalma meydana geliyor. Epidermis inceldiğinde, üst tabaka inceldiğinde ince çizgileri fark etmeye başlıyoruz. Hyaluronik asit azaldığında nemini kaybediyor ve kurumaya başlıyor cilt.
Evet. Kuruyor.
Yine kolajen ve elastin azaldığında da deride biraz daha artık derin çizgiler oluşmaya başlıyor.
Kaç yaşından itibaren bu kayıplar yaşanıyor hocam?
Aslında biz yirmi beş yaş itibariyle yaşlanmaya başlıyoruz. Yani insanoğlu çok genç yaşlanıyor. Ee, yıkım süreci yapımın önüne geçmeye başlıyor. Tabii bunun belirtilerini biz böyle otuz otuz beş yaş sonrasında daha net hissediyoruz ama aslında yirmi beş yaş itibariyle bizim bu yaş alma sürecimiz, yaşlanma sürecimiz başlıyor.
Daha fazla hissediyorum. E, ne tür kırışıklıklar vardır? Bir de mesela şöyle bir şey var mıdır hocam?
Ee,
Mesela yağlı ciltler sarkar, kuru ciltler kırışır gibi bir şey vardır mesela.
aslında evet, yani kuru cilt gerçekten de kırışıklığa çok daha yatkındır. Ee, yağlı ciltlerde de
Aa, kulağımdan bağırıyor benim rejideki kız arkadaşlarım. Evet sarkıyoruz, yardım diye.
<laughs> Ee, genellikle mesela biz kırışıklıkları ikiye ayırıyoruz. Statik ve dinamik kırışıklıklar. Dinamik kırışıklıklar adından anlaşılacağı gibi daha çok hareket sonucu ortaya çıkan kırışıklıklardır.
Evet.
Mesela işte kaş aramızda, alın bölgemizde, kaz ayağı dediğimiz göz kenarlarında, dudak kenarlarında.
Bizim mimik kırışığı diye bildiğimiz değil mi?
Evet, aynen öyle.
Hı hı.
Mimik kırışığı dediğimiz kırışıklıklardır. E, statik olanlar ise herhangi bir hareket olmadan da mevcut olan kırışıklıklardır.
Evet.
E, bunlar tabii ki işte bu kolajen, elastin kaybının e, daha fazla olduğu ciltlerde ortaya çıkan kırışıklık çeşitleridir.
Genç görünen bir cildin sırrı nedir? Yani kırışıklık görünümünün önüne geçmek mümkün müdür?
Tabii ki sırlarımı anlatmaya başlıyorum.
Buyurun efendim.
<laughs>
Bak bütün kızlar şu anda monitörün başında, böyle bir şey yok. Arkadaşlar yayın burada. <laughs> Gözlerini alamıyor. Ben de alamıyorum, doğru.
Ay, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Buyurun.
Ee, şimdi aslında bu tek bir faktörle olacak bir şey değil tabii ki. Yani böyle çok kompleks bir olay. Ee, bunlar mesela biz yaşlanma sürecini e, intrensek yani içsel genetik yaşlanma ve dış faktörlere bağlı ekstrensek yaşlanma olarak ikiye ayırıyoruz.
Evet.
Şimdi iç yaşlanma yani genetik yaşlanma açısından çok fazla yapabileceğimiz bir şey yok ama dış yaşlanma faktörlerini mümkün olduğu kadar optimum düzeylere getirebilirsek biz bu süreci yavaşlatabiliriz.
Mesela.
Mesela en önemlisi güneş ışınlarıdır.
Evet.
Hatta biz bu dış faktörlere bağlı yaşlanmaya foto yaşlanma deriz. Güneş ışınlarından ne kadar iyi korunursak buna bağlı olan yaşlanma etkilerini de o kadar azaltmış oluruz.
Hmm. Güneşten korunuyoruz.
Aynen öyle.
Tamam.
Hava kirliliği.
Onu evet kırk yaşında anladık. Biraz geç oldu.
Aynen. <laughs> <laughs> Hava kirliliği mesela yine dış faktörlere bağlı cildimizi daha hızlı yaşlandıran faktörlerden bir tanesi.
<laughs>
Burada aslında işte toplumsal sorumluluklarımıza da dikkat etmemiz gerekiyor.
Tabii.
Bunun dışında işte beslenmeyle alakalı olan faktörler, çok fazla kötü karbonhidrat yani kötü şekerli ya da kötü yağlardan zengin beslenmememiz gerekiyor.
Evet.
Su tüketimine dikkat etmek lazım. Bunun dışında işte düzenli spor yapmak, yani hareketli olmak, uyku düzenimize dikkat etmek, mümkün olduğu kadar stres kontrolü sağlamak, bunların hepsi aslında cilt yaşlanmamızı etkileyen faktörler. Tabii bir de günlük bakıma da dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet, yani mesela biz bu kırışık karşıtı ürünler için hep mesela şöyle bir şey duyuyoruz. Ne kadar erken başlarsanız o kadar iyidir diye.
Hı hı.
Doğru mu bu gerçekten?
Evet, gerçekten de bu çok doğru. Çünkü biz bir şeyler oturmadan ne kadar erken önlem alırsak o kadar iyi bir şey yapmış oluruz cildimiz için.
Evet, evet.
Bu yüzden de bazen mesela hastalar soruyor, işte cildim erken başlarsam cildim alışır mı? Daha sonrasında kötü bir şey olur mu? Olmaz. Ne kadar erken başlanırsa o kadar iyi olur.
Mesela cilt tipine göre aşağı yukarı kaçlı yaşlarda başlamak lazım bu kırışıklık karşıtı kremlere?
Dedim ya, yirmi beş yaş itibariyle biz aslında yaşlanmaya başlıyoruz.
Artık minik minik değil mi?
O yüzden yirmi beş yaş itibariyle hafif hafif bu tarz ürünlerden kullanmak gerekiyor.
Peki e, gündüz ve gece rutinimizde tek bir ürün kullanmak yeterli mi yoksa mutlaka farklı mı olmalı? İşte gözaltısı, osu busu hepsi farklı farklı. İnsanlar çoğu zaman üşenebiliyor.
Evet, doğru. Ee, şimdi biz gündüz ve gece aslında farklı şeylere maruz kalıyoruz. Mesela gündüz biraz önce saydığımız işte güneş ışığıydı, çevre kirliliği vesaire, bunlara maruz kaldığımız için biraz daha bu dış faktörlerden bizim cildimizi koruyacak tarzda ürünlerle, güneş koruyucularla cildimizi desteklememiz gerekirken gece dinlenme fazına geçiyor cildimiz ve artık böyle bir onarım aşaması başlıyor.
Evet, evet, evet. Gündüz. Ben de hep öyle hayal ediyorum. Yenileniyor gibi hayal ediyorum.
Evet, gerçekten öyle. O yüzden de gece daha çok bu onarıma yardımcı olacak tarzda etken maddeleri içeren ürünleri kullanmamız gerekiyor. Yani rutinimiz gece ve gündüz farklı olmalı.
Bu etken maddelerden en önemlisi herhalde son zamanlarda ben de çok fazla sık duymaya başladım. Retinol. Retinolden biraz bahsedelim.
Evet.
Retinol nedir?
E, retinol bir A vitamini türevidir. E, retinoid dediğimiz bir maddenin alt gruplarından bir tanesidir aslında. E, A vitamininin gerçekten de ciltteki işte gözenekleri sıkılaştırma, kolajeni arttırma, e, pürüzleri giderme gibi birçok faydalı etkisi bulunmaktadır. E, O yüzden ben de özellikle hastalarıma cilt bakım rutinlerinde retinolü sıklıkla tavsiye ediyorum.
Yani kırışıklık karşıtı bakımdaki e, kremimizin içeriklerinde ne olmasına dikkat etmeliyiz diye daha detaylı sorayım.
Mesela özellikle en çok bizim sevdiğimiz etken maddelerden bir tanesi hyaluronik asittir.
Değil mi? Evet, ben de kullanıyorum.
Gerçekten olmazsa olmazımız. Bunun dışında özellikle işte lekelenmeye meyilli bir cilt varsa glikolik asit gibi bir takım etken maddeler tercih edebiliyoruz. Ya da anti-aging bakım dediğimiz zaman özellikle işte C vitamini ve retinol dediğimiz A vitamini türevleri olmazsa olmazımız oluyor ürünlerin içerisinde.
E, retinolle e, retinoidler arasındaki farklar nelerdir peki? Onu da bir anlayalım.
Retinoid aslında genel başlığın ismi. Yani A vitamininin genel başlığının ismi retinoiddir.
Hı hı.
Bunun jenerasyonları vardır. İşte bir, iki, üç gibi, dört gibi jenerasyonlara ayrılır. Birinci jenerasyon içinde yer alan A vitamini türevlerinden bir tanesidir retinol.
Bir tanesi.
Özellikle de cilt bakım ürünlerinde kullanılmaya uygun bir form olduğu için biz daha çok retinolü kullanıyoruz.
E, peki saf retinol nedir? Yani e, saf retinol mesela direkt olarak ciltte ne işe yarıyor? Onu öğrenmek istiyorum.
E, saf retinol bu arada bilimsel olarak anti-aging etkisi kanıtlanmış bir etken madde aslında.
Hı.
E, ne yapıyor? Keratinosit dediğimiz bu epidermisteki derinin üst tabakasındaki hücrelerin yenilenme hızını arttırıyor. E, transepidermal dediğimiz bu derinin üst tabakasındaki su kaybını azaltıyor. Hani hep mesela bazen A vitamini kullanırken hastalar şeyden korkarlar, işte kurutur mu cildimi?
Hı.
Aslında tam tersi, uzun vadede cildi nemlendiren, çünkü bu kaybı, su kaybını azaltan bir etken madde. Ve kolajen maddemizin, bizim vücudumuzda üretilmiş olan kolajenin yıkılmasına yol açan bizim kendi iç enzimlerimizin de aktivitesini azaltıyor. Yani kolajenin vücudumuzda sağlam bir şekilde kalmasına destek oluyor.
Destek oluyor aynı zamanda. E, retinolü mesela eğer onu konuşacak olursak şu anda kaç yaşından itibaren kullanılması gerekiyor, kullanılabilir?
E, retinolü de daha çok biz bu işte e, yaşlanma etkilerini otuz otuz beş yaş itibariyle hissetmeye başlıyoruz ya.
Hı hı.
O yüzden retinolün de ben genellikle mesela danışanlarımda otuz otuz beş yaş itibariyle kullanılmasını daha çok tavsiye ediyorum.
Hı hı.
E, bu dönemden sonra çok rahatlıkla kullanılabilir.
Saf retinolü biz nasıl kullanacağız? E, her gün mü kullanacağız? Ne bileyim sabah akşam mı kullanacağız? Cildimizin kuru olduğunu hissettiğimizde mi kullanacağız?
E, saf retinolü daha çok
Ve hangi cilt tiplerine uygundur diye de sorayım. Öyle bir ayrım varsa.
tamam. E, saf retinolü biz daha çok akşamları kullanmalarını tavsiye ediyoruz danışanlarımıza. Çünkü güneşe karşı hassasiyet yaratabilen bir etken maddedir retinol.
Hı hı hı.
E, akşamları hatta böyle biraz aşamalı şekilde kullanmalarını öneririz hastalarımıza. Yani yavaş yavaş ciltlerini alıştırarak kullanmalarını tavsiye ederiz.
Hı hı.
E, gündüz de tabii bir güneş koruma faktörüyle desteklenmesini öneriyoruz. Daha çok mesela bu tedaviye katkısı olan bir etken madde olduğu için işte hani kırışıklıkların giderilmesi, gözeneklerin sıkılaşması, yağ salgısının azalmasında da önemi olan, yani rolü olan bir vitamindir A vitamini.
Hı hı.
O yüzden hastalarımıza mutlaka bunu kullandırırken cilt yapılarına uygun konsantrasyonlarda bir serum formunda özellikle ürünün kullanmalarını tavsiye ediyorum.
Hı hı. Ee, saf retinol içeren serumlardaki retinol oranıyla alakalı bir uyarı yapmak ister misiniz? Hani şu kadar olsun içinde falan diye.
Hı hı.
Ne bileyim fazlası iyi değildir, bazı ciltler için uygun değildir diye belki bir uyarı yaparsınız.
Hı hı. E, genellikle şu anda bulunan e, retinol formundaki serumlarda konsantrasyon olarak binde bir ile yüzde bir arasında değişen oranlar bulunmakta.
Hmm.
E, şimdi tabii oran biraz yükseldikçe A vitamininin ciltte oluşturabileceği iritasyon, işte peeling etkisi, hafif soyulma etkisi de artmakta. Biz günlük bakım rutinimizde bunu kullanırken bu konsantrasyonun biraz daha düşük olması e, daha kolay tolere etmelerini sağlıyor danışanlarımızın.
Anladım.
O yüzden de işte binde birlik, binde ikilik oranlar genellikle daha kolay kullanılan, e, tolere edilen ama tabii ki etkisi de olan konsantrasyonlar.
Şimdi kremler ayrı tabii ama serumları çok daha fazla duymaya başladık özellikle bu dönemde. Kırışıklık karşıtı serumlar hakkında e, ne düşünüyorsunuz? Bir de cilt bakım rutinimizde serum mutlaka olmalı mı? Mesela ben çok kullanırım. Serumun gücüne mesela her zaman çok daha fazla inanırım.
Hı hı.
Doğru mu yaparım?
Evet, çok doğru. Çünkü serumlar aslında konsantre ürünlerdir. Yani daha böyle ciltteki problemlere yönelik, hedefe yönelik etkileri olan ve etken maddeyi daha yoğun, mesela bir damlasında çok yoğun etken madde içeren ürünlerdir.
Hmm.
Daha çok böyle likit formundadırlar.
Evet, evet.
Deriden çok kolay emilirler. Ee, ve etkilerini de tabii ki yoğun konsantrasyonda bulundukları için daha hızlı gösterirler diğer cilt bakım ürünlerimize göre. O yüzden de bence de özellikle de belirli problemler varsa cildimizde, mesela retinol diyelim ki özellikle kullanacaksak, e, ciltteki daha çok kırışıklık problemleri, gözenek genişlemeleri, işte, e, yağ dengesinin sağlanması.
Mesela hangi problemlerimiz varsa özellikle? Evet. Kırışıklıklar. Gözenekleri sıkılaştırıyor mu retinol içerikli?
Evet, gözeneklerde kolajen artışına yol açtığı için gözeneklerde de sıkılaşmaya yol açar. Özellikle tabii kırışıklık karşıtı etkisi çok belirgindir retinolün. E, bu anlamda hani böyle hedefe yönelik problemler varsa ben danışanlarımda mutlaka yine rutinlerine serum formatında da ürünleri ekliyorum.
Öneri, öneriyorsunuz.
Evet.
E, saf retinol içeren serumlar e, göz çevresinde kullanılabilir mi? Hep ayrıdır ya hani.
Evet, doğru. Şimdi yüzümüzde derinin en ince olduğu yer göz çevresidir. O yüzden de aynı ürünlerin göz çevresinde kullanılması bazen bu bölgede yine irritasyona yol açabilir, tahrişe yol açabilir. Ya da işte cildimize kullandığımız böyle biraz yağlı kıvamlı ürünler göz çevresinde yağ butonlarına yol açabilir. O yüzden de göz çevresi ürünleri her zaman için daha farklı olmalıdır.
Hmm.
Biraz daha hafif yağ oranı içermeli ya da daha düşük konsantrasyonlarda etken madde içermeli. Yine retinolden de bahsederken yani normalde yüzümüz için kullandığımız konsantrasyonlar göz çevremize biraz yüksek kalabilir.
Evet, değil mi?
Evet, o yüzden de hani göz çevresi için uygun olan konsantrasyonlarda ürünleri tercih etmemiz lazım.
E, retinol peki yaz aylarda kullanıma uygun mudur? Hani güneş ışığıyla bazı serumları e, çıkmamak gerekiyor falan gibi şeyler bildiğim için soruyorum.
Hı hı. Doğru. Hı hı.
Bunu yaz aylarında uygun mu retinol kullanımı?
Ee, özellikle A vitamini bahsettiğim gibi güneşe karşı hassasiyeti arttıran bir vitamindir. Ee, bu anlamda da yaz döneminde kullanımındaki en önemli kriter aslında konsantrasyonu. Biraz önce bahsettiğim gibi yüzde birlik oranlar biraz yaz dönemi için yüksek kalabilir.
Hı hı.
Bundan dolayı da yaz döneminde kullanılması açısından daha uygun olan konsantrasyonlar böyle binde bir, binde iki gibi olan konsantrasyonlardır. Tabii yine güneş koruyucu krem desteği sağlanarak bu düşük konsantrasyonlar kullanılabilir. O zaman sıkıntı yaratmayacak.
Cilt bakım rutinimizdeki ürünlerden ne kadar zaman sonra etki beklemeliyiz? Ne kadar düzenli kullandığımız zaman sonucunu görebiliriz?
Hı hı. Şimdi hep danışanlarıma da şey derim, yani bizim derimizin döngüsü üç haftadır. Deri işte alt tabakadan üst tabakaya çıkana kadar üç haftada kendini yeniler. O yüzden bir ürünün etkisini net olarak görmeye başlamamız için o ürünü en az üç hafta kullanmamız gerekiyor.
En az üç hafta.
Evet, en az üç hafta. Tabii mesela kolajeni arttıran etkisi olan bir maddeyi kullanıyorsak Vücudumuzun kolajeni üretmesi için geçmesi gereken süre de iki üç ay gibi bir süredir.
Hı hı.
O yüzden yani minimum üç haftadan sonra etkilerini görmeye başlarız ama maksimum etkilere iki üç ay sonra ulaşırız.
Ulaşırız. Peki e, rutinlerde gece bakımının altına özellikle e, çiziyorsunuz. Neden bu kadar önemli gece bakımı?
Ee, yine dediğimiz gibi vücudumuz nasıl gece kendini onarıyorsa cildimiz de, ki en büyük organımız olan cildimiz de gece kendini onarım e, aşamasını alıyor.
Hı hı.
O yüzden de e, gece bakımında kullandığımız ürünler özellikle işte kolajenimizin, elastin dokumuzun, hyaluronik asitimizin daha kuvvetli bir şekilde sentezlenmesi için oldukça önemli bir dönem bizim açımızdan. Bu yüzden de gece özellikle bu dokulara, işte kolajen dokumuza, elastin dokumuza etki edecek etken maddelerin daha dikkatli ve daha yoğun bir şekilde kullanılmasını daha çok tercih ediyoruz.
Hı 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 hı. Hı hı.
Ki zaten kullandığımız zaman, etkili bir etken madde kullandığımız zaman sabah kalktığında kişi cildindeki o farklılığı hemen kısa sürede bile hissedebiliyor.
Evet. İstediği daha canlı bir cilt oluyor değil mi uyandığımızda da?
Evet, aynen öyle.
Hepimizin en çok istediği şey o herhalde.
Evet, kesinlikle.
Hande Hocam çok çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim Çağla Hanımcığım.
Hocam alkışlarla uğurluyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Dermatoloji uzmanı Doktor Hande Ulusal Hocama çok çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.